Selamlar, merhabalar Burçmanya'nın değerli takipçileri. Umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir ve Plüton'un Kova burcuna geçmiş olması inşallah sizleri mutlu etmiştir. İnşallah güzel şeyler, en azından o e, iki günlük e, Güneş ve Plüton'un yirmi dokuz derecede olma etkilerinden bir kurtulduk. O ara ne kadar çok küçük e, şiddetli oldu ama deprem oldu. Pek çok astrolog arkadaşımız e, doğal felaketlerin yaşanacağını tahmin ediyordu. O günlerde çok şükür ki öyle bir şey olmadı. E, yirmi beş Ocağı da atlatacağız inşallah. yirmi yedi Ocağı da atlatacağız. E, güzel günler var önümüzde. Yani biraz sancılı olabilir ama e, deprem anlamında demiyorum. Sancılı hani e, haklarımızı almak anlamında sancılı dönemlerden geçebiliriz ama e, güzel günler yaşayacağımıza inanıyorum. Yeter ki yeniliğe açık olun. Bunu size günlerdir söylüyorum. Lütfen artık o dönemdeyiz. Yeniliğe açık olmamız gereken dönemdeyiz. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Kanalıma abone değilseniz şu an itibariyle olabilir. Ayarlardan bildirimleri aktif hale getirdikten sonra bundan sonraki yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. Ee, bir de YouTube BurcManya kanalımın ana sayfasına girdiğinizde üst tarafta bir oynatma listeleri butonu göreceksiniz. Tıklarsanız eğer altında e, ilginizi çeken burcunuz olabilir ya da e, gezegen hareketleri olabilir. Hangi konuyu seviyorsanız tıklarsanız eğer o alanda yapmış olduğum tüm paylaşımlar hakkında bilgi sahibi olabilir. Hepsini gözden geçirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu videomda sizlere yirmi iki Ocak iki bin yirmi dört Pazartesi günlük burç yorumlarından bahsedeceğim. Yaşayacaklarınızı detaylı bir şekilde anlatacağım size. İlk olarak Koç burcuyla başlayacağız çünkü bugün gökyüzü çok sakin. Artık o yoğun hareketlilikten sonra gökyüzü diyor ki ben artık sakin olmak istiyorum. Ben artık rahat olmak istiyorum. Beni bir rahat bırakın. Aslan burcu dolunayına hazırlanayım der gibi gökyüzü. Evet, e, neler yaşayacaksınız bugün arkadaşlar? Ayın İkizler Burcu'nda olmasından, Güneş'in ve Plüton'un Kova burcunda olmasından tabii ki etkileniyoruz artık. Bununla birlikte sevgili Koç burcu yirmi iki Ocak iki bin yirmi dört Pazartesi günlük burç yorumlarına göre günümüzün eğlencesi spor aktivitelerini ve açık hava etkinliklerini içermelidir. Bir arkadaşınız sizden büyük miktarda borç vermenizi isteyebilir. Ona yardım etmeniz maddi açıdan size zarar verebilir. Özellikle sizi seven ve önemseyen insanlara karşı makul olmaya çalışmalısınız. Sevgiliniz bütün gün sizi çok özleyecek. Bir sürpriz planlayın ve bunu hayatınızın en güzel günü haline getirin sevgili koçlar.
Tartışmalar veya ofis politikaları, her şeye siz karar, tartışmalar e, yaşayabilirsiniz. Ofis politikaları ile ilgili bazı değişimler söz konusu olabilir. Her şeye siz karar vereceksiniz bu anlamda. Liderlik gücünüzü kullanacaksınız. İş amaçlı yapılan seyahatler uzun vadede faydalı olacaktır. Hemen faydasını görmeyebilirsiniz. Ben buraya neden geldim diyebilirsiniz ama uzun vadede etkilerini göreceksiniz. Eşiniz aşk coşkusuyla sizi şaşırtma havasındadır. Ona siz de yardımcı olun. Karşılıksız bırakmayın duygularını sevgili koçlar. E, hafta sonu sizlerle ilgili çok fazla bilgi paylaşımında bulundum. Devam edeceğim önümüzdeki haftalarda bu paylaşımlara. YouTube BurcManya kanalının ana sayfasında oynatma listelerinde Koç burcunu tıklayarak sizler hakkında yapmış olduğum tüm paylaşımlara erişim sağlayabilirsiniz. Sevgili Boğa burçları, Koç burcundan sonra sıra size gelecek bu yoğun paylaşımlarda. Evet sevgili boğalar, yaratıcı hobiler yirmi iki Ocak iki bin yirmi dört Pazartesi günlük burç yorumlarınıza göre yaratıcı hobiler sizi rahatlatacaktır. Gün boyunca parasal işlemler sürekli olarak gerçekleşecek ve gün bitiminden sonra yeterince tasarruf edebileceksiniz. Aile üyeleri arasında parasal konularda anlaşmazlık çıkması muhtemeldir. Tüm aile üyelerine mali durum ve nakit akışı konusunda açık olmalarını tavsiye etmelisiniz. Yükünüzü hafiflettiği için evlenme teklif etmekten bunalmış olabilirsiniz sevgili boğalar. Siz evlenme teklifi ediyorsunuz, partneriniz kabul etmiyor. Bir daha ediyorsunuz. Belki daha önceki partneriniz de kabul etmemişti gibi böyle bir durum e, söz konusu olabilir bugün. İş yerindeki düşmanlarınız, rakipleriniz tek bir iyi hareketiniz sayesinde sizinle arkadaş olabilirler. Sorunlara hızlı bir şekilde müdahale etme yeteneğiniz size tanınmayı getirecektir. Eşinizle dışarı çıkıp birlikte harika vakit geçirebilirsiniz sevgili boğa burçları. Güzel bir pazartesi geçirmenizi diliyorum. Sevgili İkizler Burcu yirmi iki Ocak iki bin yirmi dört Pazartesi günlük burç yorumlarına göre faydalı bir gün ve uzun süren bir hastalıktan kurtulabilirsiniz. Şimdiden geçmiş olsun diyelim. Günübirlik yaşama ve eğlenceye çok fazla zaman ve para harcama eğiliminizi kontrol edin. Kişisel ve gizli bilgileri ifşa etmeyin. Sevgilinizin sizi ne kadar sevdiğini anlayacaksınız. Patronunuzu ve üstlerinizi evinize bugün davet etmek için iyi bir gün olmayacaktır. Bu hatayı yapmayın. Ee, boş zamanlarınızda bir soruna güvenilir bir çözüm bulmaya çalışabilirsiniz. Dünyanın sonu gelebilir gibi hissedebilirsiniz ama siz eşinizin kollarından çıkamayacaksınız. Yani belki seller olacak, belki hani Allah korusun ama e, deprem türü şeyler olabileceğini hissedebilirsiniz ama siz sevgilinizin kollarından çıkamayacaksınız. Nasıl bir gün geçirecekseniz artık bilmiyorum sevgili İkizler Burcu.
Yengeçler yirmi iki Ocak iki bin yirmi dört Pazartesi günlük burç yorumlarına göre öfke karışıklığı tartışmaya ve çatışmaya yol açabilir. İşinize paranız ancak israf harcamaktan kendinizi alıkoyduğunuzda gelecektir. Bunu çok iyi anlayacaksınız bugün. Bilginiz ve iyi mizahınız çevrenizdeki insanları etkileyecektir. E, romantik etkiler söz konusu olabilir. Aynı zamanda kendinizi ifade etmek ve yaratıcı nitelikteki projeler üzerinde çalışmak için de iyi bir zamandasınız. Yakın arkadaşlar arasında birçok farklılığın ortaya çıkabileceği gerilim dolu bir gün geçirebilirsiniz. Eşiniz hiç bu kadar muhteşem olmamıştı. Hayatınızın aşkından hoş bir sürpriz alabilirsiniz sevgili e, yengeçler. Aşk kokusu var havada, aşk kokusu var sevgili yengeçler. Sevgili Aslan Burcu, sizinle devam ediyorum. yirmi iki Ocak iki bin yirmi dört Pazartesi günlük burç yorumlarına göre yoğun programa rağmen sağlığınız iyi kalacak. Bir yakınınızın maddi olarak yardımcı olabileceği, işinizi güçlendirmek için bazı önemli kararlar alabilirsiniz. Evde başkalarını rahatsız etmemeye ve ailenizin ihtiyaçlarına uyum sağlamaya çalışmalısınız. Görüşmenizi uzatarak romantik partnerinizle dalga geçebilirsiniz. Bence bunu yapmayın sevgili aslanlar. Bir üstünüz desteğini e, arttırabilir sizin ya da işte mesela şu zamana kadar sana destek olacaktım ama şu zamana kadar destek olmaya devam edebilirim diyebilir ve size terfi de verebilir bu kişi. Hatta uzun süredir çözülmemiş bir görevi tamamlamanıza e, yardımcı olabilir. Yasal tavsiye almak için bir avukatı ziyaret etmek adına iyi bir gün eğer böyle bir durum varsa. Gün içerisinde eşinizle tartışmalar yaşayabilirsiniz ancak yemek yerken bu durumu çözeceksiniz sevgili Aslan burçları. Başaklar, sizinle devam ediyorum. yirmi iki Ocak iki bin yirmi dört Pazartesi günlük burç yorumlarına göre vücudunuzu yenilemek için tamamen dinlenmeniz gerekiyor. Aksi takdirde yorgunluk sizde karamsarlığa neden olabilir. Eğer kredi almak üzereyseniz ve uzun süredir bu işte uğraşıyorsanız şanslı gününüz. Gençlerin dahil olduğu faaliyetlere katılmak için iyi bir zaman. Sevgilinize karşı intikam almak hiçbir sonuç getirmeyecektir. Ekstra soğukkanlı davranmalı ve sevgilinize gerçek duygularınızı anlatmalısınız. Özgeçmişinizi göndermek veya bir röportaja katılmak için iyi bir gün geçireceksiniz. Eğer ünlü bir özellikle Başak Burcu'ysanız ya da iş başvurusunda bulunmak istiyorsanız. Evde kardeşlerinizle birlikte film ya da maç izleyebilirsiniz. Bunu yaptığınızda aranızdaki sevgi artacaktır. Eşinizi yanlış anlayabilirsiniz. Bu da sizi üzebilir sevgili Başak Burçları.
Sevgili Terazi burcu yirmi iki Ocak iki bin yirmi dört Pazartesi günlük burç yorumlarına göre muhtemelen mutlu bir haber alacaksınız. Paranızın nereye harcandığına dikkat etmeniz gerekiyor. Aksi takdirde ilerleyen zamanlarda sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Bebeğiniz varsa hastalığıyla meşgul olabilirsiniz. Derhal dikkat etmeniz gerekiyor. Sizin tarafınızdan yapılacak hafif bir ihmal sorunu daha da kötüleştirebileceğinden uygun tavsiyeyi alın. Havada çok fazla bulaşıcı hastalık var. Dolayısıyla lütfen çocuklarınızı koruyun. Arkadaşım e, Terazi burcu değil ama iki gün önce beni aradı. Dedi ki haberin olsun, bebeğim hastanede. E, ben de onun yanındayım. Bebek daha iki buçuk aylık arkadaşlar. E, R S V virüsü bulaşmış bebeğe. Kafasından serum takıldı bebeğe ve beslenemediği, yemek yiyemediği, nefes almakta zorlandığı için burnundan hortumla beslendi. Yani e, gerçekten bebeğiniz varsa çok dikkatli olmalısınız. Özellikle siz terazi burçları bu konuda uyarılıyorsunuz. Yani küçücük bebeğin kafasına serum takıldığını düşünün. Ben gerisinde başka bir şey söylemiyorum size. Çok şükür şu anda iyi ama. Aşkın coşkusunu yaşayacak birini bulabilirsiniz. Birlikte e, partnerinizle mutlu olabilir ya da bir partneriniz yoksa coşkulu bir aşk yaşayacağınız biriyle birlikte olmaya başlayabilirsiniz. Tutarlı sıkı çalışmanız gerçekten iyi karşılığını verecektir. Seyahat etmek zevkli ve oldukça faydalı olacaktır. Eşinizin sevgisinin sıcaklığını hissedebilirsiniz bugün sevgili terazi burçları. Sevgili Akrep burcu yirmi iki Ocak iki bin yirmi dört Pazartesi günlük burç yorumlarına göre kendinizi rahatlamış ve keyif almak için doğru ruh halinde hissediyorsunuz. Ee, biri sizden borç aldıysa eğer parayı hiçbir önceden bildirimde bulunmaksızın hesabınıza aktarmış olabilir. Bu duruma şaşırabilirsiniz. Aynı zamanda mutlu da olabilirsiniz. Arkadaşlarınızın cömert davranışlarından yararlanmasına izin vermeyin. Sizin cömert davranışlarınızdan arkadaşlarınızın yararlanmasına izin vermeyin. Romantik düşüncelere ve geçmiş hayallere dalabilirsiniz. Eğer bir günlük izne çıkacaksanız endişelenmeyin. Çünkü sizin yokluğunuzda işler yolunda gidecektir. Eğer garip bir nedenden dolayı bir sorun varsa geri döndüğünüzde bunu kolayca çözeceksiniz. Akşam saatlerinde güzel vakit geçirmek için gün boyunca özenle çalışmanız gerekiyor. Evli olmanın gerçek coşkusunu bugün anlayacaksınız sevgili Akrep burçları. Sevgili Yay burcu, yirmi iki Ocak iki bin yirmi dört Pazartesi günlük burç yorumlarına göre büyüleyici davranışlarınız dikkat çekecek. Uzun vadeli kazançlar için hisse senetlerine ve yatırım fonlarına yatırım yapılması önerilse de Bu bir burç yorumudur. Dolayısıyla e, yatırım yapmayı planlıyorsanız, yatırım yapacak paranız varsa lütfen uzman kişilerden tavsiye alın. Kardeşinizin sizi kurtarmaya gelmesi sürpriz olacaktır. Birbirinizi mutlu etmek için destek olmanız ve yakın koordinasyon içinde çalışmanız gerekiyor yine kardeşinizle. Yardımlaşmanın hayatın asıl pınarı olduğunu unutmayın sevgili yay burçları. Sevgilinizin hoşlanmadığı kıyafetleri onu rahatsız edebileceği için giymeyin. Uzun zamandır beklenen şöhret ve tanınmayı elde edeceğiniz yaratıcı alanlardaki e, çalışıyorsanız eğer başarılı, yaratıcı alanlarda çalışıyorsanız başarılı bir gün geçireceksiniz. Acilen ilgilenilmesi gereken pek çok sorun olacaktır. Sabah elektrik kesintisi ya da başka bir sebepten dolayı hazırlanmak için zorlanacaksınız. Ama eşiniz imdadınıza yetişecektir sevgili yay burçları. Sevgili oğlaklar, Plüton burcunuzdan gitti, kurtuldunuz, geçmiş olsun. Ee, <laughs> darısı kovaları diyeceğim ama aslanlar da, pardon yengeçler de, yani ben de dahil olmak üzere kurtulduk aslında Plüton'un olumsuz etkilerinden. Ee, artık darısı kovaların ve e, aslanların başına. Şimdi Oğlak burcu yirmi iki Ocak iki bin yirmi dört Pazartesi günlük burç yorumlarına göre kişisel sorunlarınız zihinsel mutluluğunuzu mahvedebilir. Ancak bu baskılarla başa çıkmak için ilginç bir şeyler okuyarak kendinizi bazı zihinsel egzersizlere dahil etmenizi öneriyorum. Ee, seyahat etmek için telaşlı ve stresli bir gün geçirebilirsiniz. Ancak terfi açısından ödüllendirici sonuçlar elde edeceksiniz. Mali açıdan yine olumlu sonuçlar getirecektir yapacağınız seyahat. Ritüeller ya da uğurlu törenler evde yapılmalıdır. Yapılabilir demiyorum bakın. Yani bir Kur'an okutabilirsiniz evinizde, e, tütsü yakabilirsiniz bir şeyler ama yapın sevgili oğlaklar. Plüton'u gönderdiniz. Bunu bence uğurlayın. Ben de yapayım hatta. Aşk duyuların sınırlarının ötesindedir ama duyularınız bugün aşkın coşkusunu deneyimleyecek. İş yerinde ekibinizin en sinir bozucu kişisi aniden entelektüel hale gelebilir. Tartışmaya itilme ihtimaline karşı sert yorumlar yapmamaya dikkat edin. Eşinizin e, şekerden daha tatlı olduğunu fark edeceksiniz bugün sevgili oğlaklar. Vallahi ilginç yani. Hem iş hem aşk hem para, her şey sizde güzel. Maşallah size. Sevgili Kova burcu, doğum gününüz kutlu olsun diyerek yirmi iki Ocak iki bin yirmi dört Pazartesi günlük burç yorumlarına göre muazzam entelektüel potansiyeliniz e, engellilikle mücadele etmenize yardımcı olacaktır. Yalnızca olumlu düşünceleri sürdürerek bu sorunla mücadele edebilirsiniz. Günümüzün başarı formül, formülü Paranızı yenilikçi ve iyi deneyime sahip kişilerin tavsiyelerine yatırmak olacaktır. Birlikte yaşadığınız biri son davranışlarınızdan oldukça rahatsız olabilir. Erkek arkadaşınız ya da kız arkadaşınız ailevi durumları nedeniyle kızgın olabilir. Konuşarak onları sakinleştirmeye çalışın. Sanatsal ve yaratıcı yeteneğiniz büyük beğeni toplayacak ve size beklenmedik ödüller getirecek. Yoğun temponuza rağmen kendinize zaman ayırabilecek, ailenizle vakit geçirecek ve bu zamanı iyi değerlendirebileceksiniz. Eşinizin ilgisizliğini hissedebilirsiniz. O Plüton'un sizin burcunuzda olmasından, ama günün sonunda onun sadece sizin için gerekli düzenlemeleri yapmakla meşgul olduğunu e, fark edeceksiniz. Vallahi sevgili kovalar, yani e, oflasanız da poflasanız da istemeseniz de belki de mutlu da olsanız Plüton sizin burcunuzda iki bin kırk üç yılına kadar kalacak. Hatta sonra bir daha geri gelecek iki bin kırk dörde kadar e, kısa bir ara vererek sizin burcunuzda kalacak. Bu yılın sonuna da bir ara verecek aslında. Yani uzunca bir süre Plüton sizin burcunuzda. Dolayısıyla e, güzel enerjiler yayın evrene. Sevgili Balık burcu, yirmi iki Ocak iki bin yirmi dört Pazartesi günlük burç yorumlarına göre sağlık açısından çok güzel bir gün. Neşeli ruh haliniz size istediğiniz enerjiyi verecek ve kendinize güvenmenizi sağlayacaktır. Bir yakınınızın maddi olarak yardımcı olabileceği, işinizi güçlendirmek için bazı önemli kararlar alabilirsiniz. Anne ve babanızın sağlığı ekstra dikkat ve özen gerektirir. Sevgi dolu bir ruh halinde olacaksınız. Bu nedenle kendiniz ve sevgiliniz için özel planlar yaptığınızdan emin olun. Ofiste yaptığınız iş gelecekte size farklı şekillerde fayda sağlayacak. Ee, boş zamanınızda yaratıcı görevleri yerine getirmeyi planlayacaksınız. Ancak planlamanızda başarılı olamayacaksınız. Evlilik hayatınızın en güzel gününü yaşayacaksınız bugün sevgili balık burçları. Ve on iki burcum için söyleyeceklerim bugünlük bu kadardı. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Gününüz güzel geçsin. Hoşça kalın.